Gözlerini kapat, şimdi seni bin dokuz yüz yıl öncesine götüreceğim. Film tadında bir hikayeye, dalgaların öfkesine ve bir adamın hayata bakışını tamamen değiştiren o ana. Bugün anlatacağım şey bir felsefenin doğuşu değil sadece. Aynı zamanda yıkımın içinden doğan bir uyanışın öyküsü. Hiçbir başarı hikayesi her şey yolundayken başlamaz. Tıpkı şimdi anlatacağım gibi. O gün deniz hiç sakin değildi. Gökyüzü kurşun gibi ağır, bulutlar karanlık bir perde gibi ufku örtmüştü. Dalgalar dev bir öfkeyle gemilere saldırıyor, rüzgar her şeyi savuruyordu. Limanlar boşaltılmış, insanlar kıyıya çekilmişti. Fakat bir gemi hala denizdeydi. O gemide Kıbrıslı Zenon adında bir tüccar vardı. Gemisi ticaret mallarıyla yüklüydü. Hayatı planlıydı. Gidecek, ticaret yapacak, kazanacak ve geri dönecekti. Ne bir macera istiyordu ne de değişim. Tek derdi kazançtı. Ama kaderin başka bir planı vardı. O gün o gemi battı. Denizin ortasında. Zenon'un malları, umutları, alıştığı düzen hepsi bir anda sulara gömüldü. Sadece mallar değil, geçmişi ve geleceği de. Ve orada suyun ortasında, dalgaların arasında bir şey oldu. Bir adam yıkımın içinde kendiyle baş başa kaldı. Zenon artık bir tüccar değildi. Ne parası vardı ne planı. Ama hala bir şeyi vardı, düşünebilen bir aklı. Ve belki de işte bu yüzden o kayıp bir başlangıca dönüştü. Kaosun tam ortasında bir fikir doğdu. Bu fikir o an hiçbir üniversitenin duvarlarında değildi. Hiçbir kitapta yazmıyordu. Çünkü o fikir acının içinden süzüldü. Bugün biz o fikre bir isim veriyoruz, stoacılık. Ama o zamanlar bu sadece bir adamın kendi iç dünyasını kurtarma çabasıydı. Dalgaların elinden kurtaramadığı hayatını düşüncelerinin arasında yeniden kurma arzusuydu. Çünkü gerçek kontrol dışarıda değil içeridedir. Zenon bunu orada, batıkların arasında öğrendi. Tarih bize birçok kahraman anlatır. Ama bazı kahramanlar kılıçla değil sabırla savaşır. Bazıları zaferi kalabalıkların önünde değil, iç savaşlarında kazanır. Zenon da o kahramanlardan biriydi. Bu içerikte kaosun içinden doğan bu felsefeyi nörobilimle, tarihsel olaylarla, edebiyatla ve yaşamla iç içe ele alacağız. Çünkü her birimiz hayatımızın bir yerinde o batık gemide Zenon gibi kalıyoruz. Ve bazen tüm cevaplar boğulduğumuzu sandığımız o anda ortaya çıkıyor. Şimdi hikayeye devam edelim. Zenon'un enkazın içinden çıkardığı o fikir nasıl bir dünyayı etkiledi? Ve sen kendi hayatındaki kaosla nasıl baş edebilirsin? Cevaplar burada, bu yolculukta seni bekliyor. Hayatında oh be dediğin bir dönemi hiç olmayacak. Çünkü insan ya hedefleriyle meşguldür ya da hedeflerine giderken yolda dökülen enkazlarla bir durup rahatlayayım dediğin anda bile başka bir yerden yeni bir mücadele baş gösterecek. Çünkü hayat durmayan bir sarkaç gibi. Bir yerden iyilik doğarken unutma, aynı anda başka bir yerden kötülük de doğuyor. Ve bir yerden kötülük yükselirken aynı anda başka bir köşede iyilik filizleniyor. Her şey eş zamanlı, her şey iç içe. Ama bizim problemimiz bu sistemi yönetememekte. Bizim G P S'imiz bozuk.
Yani iç kılavuzumuz. Hangi yöne gideceğimizi bilemediğimizde karanlıkta dolanır gibi hissediyoruz. Oysa yön hep oradaydı. İçimizdeydi. Ama biz ya sesini duyamadık ya da duymamayı seçtik. Hayat sana bir anda iki zıt duyguyu yaşatabilir. Bir yanın sevinirken öteki yanın yas tutar. Bir yanın gülümserken öteki yanın susar ve sen bunu anlamlandıramadığında kaos başlar. Ama belki de çözüm her şeyin aynı anda var olabileceğini kabullenmektir. Belki de stoacılığın özü tam olarak budur. Kontrol edemeyeceklerini bil ama yine de içindeki rotayı kaybetme. Çünkü rüzgar her zaman sert esecek. Ama yönünü bilen bir kaptan fırtınadan korkmaz. İşte bu yüzden o batık gemiden yalnızca bir fikir doğmadı. O fikirle birlikte insanların kaosla barışabileceği bir yöntem doğdu. Bir yol haritası, bir iç pusula, adına ister stoacılık da ister bilinçli farkındalık. Asıl mesele şu: hayat seni nereye savurursa savursun senin yönün net mi? Senin iç G P S'in çalışıyor mu? Çünkü bir gemi batabilir ama bir fikir suya batmaz. Bir kalp kırılabilir ama bir irade dimdik ayakta kalabilir. İşte bu videoda seni o pusulayı yeniden bulmaya çağırıyorum. Kaos varsa yol da vardır. Yeter ki nereye bakacağını bil. Belki bir yerinden senin kalbine de dokunacak. Belki de ben de bunu yaşamıştım diyeceksin. Çünkü bu sadece bir adamın değil, hayal kurmuş herkesin hikayesi. Bu adam bir iç mimardı. Yıllarını vermişti. Duvarların ruhunu, ışığın gölgeyle dansını, mekanların karakterini okumayı bilen bir adamdı. Ama onun asıl hayali bir kültür sanat merkezinin içini tasarlamaktı. İçinde kütüphanesi, çocuk atölyeleri, sergi salonları olan bir yapı. İnsanlar oraya geldiğinde sadece vakit geçirmeyecek, kendilerini bulacaklardı. Yıllarca çizdi. Kağıtlar karalandı, planlar çöpe atıldı, yeniden başladı. Bir gün büyük bir vakfın böyle bir proje için başvuru açtığını öğrendi. Başvurdu, sunum yaptı, görüşmelere gitti ve bir gün telefon çaldı. Projeniz çok etkileyici bulundu, sizi görmek istiyoruz. Aylarca görüşmeler sürdü. Yönetim kuruluyla tanıştı. Projeyi yeniden revize etti. Tüm detaylar konuşuldu. Ve sonunda dediler ki, pazartesi günü imzalar atılacak, bu iş artık sizin. Hayal işte o anda ete kemiğe bürünmüştü. O hafta boyu kimseye söylemedi. Annesine bile. Bir kesinleşsin sürpriz yapacağım, dedi. Her gün içinden yeniden tasarladı o binayı. Işığın nereden gireceğini, sergi duvarlarının dokusunu, çocuklar için yerleştireceği renkli lambaları düşündü. Pazartesi sabahı erkenden kalktı. Ütülü gömleğini giydi. Yüzünde umut vardı. Belki biraz da çocukça bir gurur. Tam binaya girdi, güvenliğe adını söyledi. Görevli bir süre bilgisayara baktı. Sonra başını kaldırdı ve bir kelimeyle her şeyi yıktı. Size bu proje kapsamında içeri almamam istendi. Neden? Sizin yerinize başka bir tasarımcıyla anlaşmışlar. Bir an sustu. Boğazı düğümlendi ama hiçbir şey söylemedi. Sadece döndü. Yürüdü, yürüdü. Şehri geçti. Sonunda kendini bir taş ocağının kenarında, dağların ortasında buldu. Sustu.
Bir taşın üstüne oturdu. Bir hayalin üzerine kapanır gibi ve o an cebindeki telefon çaldı. Bilinmeyen bir numara.
Açtı.
Merhaba, Sayın Yavuz Arslan'la mı görüşüyorum? Evet. Ben Vega Architects'in C E O'suyum. Sizden bahsedildi. Londra'daki yeni projede sizin gibi biriyle çalışmak istiyoruz. Uçak biletinizi aldık. Bu hafta içinde ofisimizde sizi ağırlamak isteriz. O gün anlamıştı. Kapısından çevrildiği bina sadece bir yön değişikliğiydi. Reddedilmek bazen yön tayinidir. Bugün o adam kendi ofisinde onlarca mimarla çalışıyor. Ve bir gün onu reddeden o vakıf ondan danışmanlık talep etti. Kısacası, hayat bazen seni sandalyeden kaldırır ama oturacağın masayı değiştirmek içindir. Ve sen yeter ki yürümeye devam et. Gideceğin yer hayal ettiğinden bile güzel olabilir. Birinci, doğa ile uyum, stoacılığın sessiz kabulü. Stoacılığın en temel ilkesiyle başlayalım. Doğa ile uyum içinde yaşamak. Peki bu ne demek? Hayatın getirdiklerine direnmeden, kabullenmeden de teslim olmadan olanı olduğu gibi görme ve onunla en doğru biçimde yaşama biçimi. Stoacı düşünce doğayı bir öğretmen gibi kabul eder.
Yağmur yağdığında şikayet etmez.
Çünkü bilirsin ki senin şikayetin gökyüzünü değiştirmez. Tıpkı bir ağacın mevsimlere direnmeyi bırakıp köklerini derinleştirmesi gibi, sen de başına gelen olaylara direnmek yerine onları anlamaya çalışırsın. Çünkü her yaşanan seni ya büyütür ya da öğretir. Ama hiçbir şey boşuna değildir.
Zenon'un gemisi battığında o doğaya küfretmedi.
Ya da geçmişine lanet okumadı. Sadece döndü ve bundan sonra ne yapabilirim diye sordu. İşte o sorunun cevabıdır stoacılık. Doğanın içinde yeri olan insanın doğaya rağmen değil, doğa ile birlikte yol alması. İkinci erdemin değeri, gerçek güç nedir? Stoacılar için gerçek başarı içsel erdemdir.
Yani dış dünyada neye sahip olduğun değil,
zihninde ve kalbinde neyi geliştirdiğindir.
Erdem, sabırdır, kararlılıktır, adalettir, cesarettir.
Ve bu değerler kaybedilmez. Bir makamdan olabilirsin.
Bir fırsatı kaçırabilirsin.
Ama eğer erdemli bir karakterin varsa, gittiğini sandığın şey aslında seni daha güçlü bir insana dönüştürür. Modern dünyada insanlar başarıyı takipçi sayısıyla, banka hesaplarıyla, alkışlarla ölçüyor ama stoacı düşünce sorar: Sen gerçekten kim oldun bu süreçte?
Kendine sahip oldun mu?
Yoksa başarı uğruna kendini mi tükettin?
Erdemli insan huzuru dışarıda değil içeride arar ve bulur.
Üçüncü, kontrolün sınırları, neyin efendisisin? Bir stoacı için en önemli farkındalık şudur. Hayatta iki şey vardır. Kontrol edebileceklerin ve edemeyeceklerin. Hava durumunu değiştiremezsin.
Başkasının seni sevmesini sağlayamazsın.
Zamanı geri alamazsın. Ama düşüncelerini yönlendirebilirsin. Tepkilerini seçebilirsin. Ve ne yapacağını sen belirleyebilirsin. Bu ayrımı yapabilen kişi gerçek özgürlüğü bulur.
Çünkü artık boşuna çırpınmaz. Eline olmayan şeyler için öfkelenmez. Ve bu zihinsel berraklığın temelidir. Modern insanın yaşadığı bunalımın kaynağı tam da buradadır. Kontrol edemediği şeylerin esiri olması. Oysa stoacılık seni azat eder ve der ki, sana ait olmayanı bırak. Çünkü yük senin değil, sadece taşıdığın bir gölge. Dördüncü modern dünyada stoacılık sessiz bir devrim. Belki Zenon'un zamanında hayat daha yavaştı. Belki Marcus Aurelius kalabalıklar arasında yalnızken kalemin ucunda huzur buluyordu. Ama bugün stoa düşüncesi hiç olmadığı kadar güncel. Çünkü artık daha çok dikkat dağınıklığı, daha çok uyarıcı, daha çok gürültü var ve tüm bu kaosun ortasında bir insanın içsel huzura ulaşabilmesi adeta bir devrimdir. Sabırlı olmak devrimdir.
Tepki vermemek devrimdir. Kendi yolunu çizmek, gürültüye rağmen yürümek.
Gerçek bir içsel isyandır. Sen de bu çağın stoacısı olabilirsin. Sürekli değişen gündemlere, ekranlara, başarılara, krizlere rağmen erdemini koruyabilir, içsel pusulanı bulabilir ve hayatın getirdiklerini olduğu gibi kabul edip
En doğru adımı seçebilirsin.
Çünkü stoacılık sadece bir felsefe değildir. Bir duruştur. Ve bu duruş sessiz ama sarsıcıdır. Gürültüyle değil, bilgelikle hükmeder. Ve şimdi seni sen yapan soruyu sormalısın. Ben hangi tepkimi kontrol edebiliyorum? Çünkü cevap seni dönüştürecek olan yerdedir. Kaos, insan zihni için yalnızca dışsal bir karışıklık değildir. Aynı zamanda içsel düzenin parçalandığı andır ve zihnin en kırılgan olduğu zaman, kontrolün kaybolduğunu hissettiği zamandır. Bu yüzden kaosla başa çıkmak yalnızca dış koşulları yönetmekle ilgili değildir. Önce zihin eğitilmelidir ve bu eğitimin tarihsel olarak en sağlam karşılığı stoacılıktır. Nörobilim bize şunu söyler. Belirsizlik karşısında ilk tepki düşünceden değil ilkel duygudan gelir. Amigdala, yani beynin korku ve hayatta kalma merkezi, tehdit algısında öne çıkar. Ve bu anlarda rasyonel düşünce merkezi olan prefrontal korteks geri çekilir. Yani kaos anında aklımız değil içgüdülerimiz konuşur. Bu yüzden insanlar kriz anlarında ya donar ya kaçar ya da saldırır. Çünkü zihin hızlı çözüm ister. Ama stoacı zihin bu tuzağa düşmez. Çünkü o düşünmeyi bırakmaz. Stoacılık der ki,
Dış dünya senin kontrolünde değil ama ona vereceğin tepki senin elindedir.
bu cümle yalnızca felsefi bir söz değil, aynı zamanda sinirbilimsel olarak da geçerlidir. Çünkü zihnin odağını tepkiye değil, farkındalığa çekmesi, prefrontal korteksi yeniden devreye alır ve kişi artık bilinçli bir seçim yapabilir. Stanford Üniversitesi'nde yapılan iki bin yirmi bir tarihli bir çalışmada belirsizlikle başa çıkmak için yazılı düşünce tekniği uygulanan bireylerin daha düşük stres hormonu düzeylerine ulaştığı gözlemlenmiştir. Yani düşünceyi düzenleyen her pratik, kaosu dengeleyen bir zihinsel mimaridir. Stoacı disiplin de tam olarak bunu yapar. Zihne dış dünyada yaşananları olduğu gibi görme gücü kazandırır. Abartmadan, romantize etmeden, felaketleştirmeden. Marcus Aurelius'un savaş meydanında yazdığı satırlarda bu netlik vardır.
Başına gelen her şey doğanın planladığı şekilde olmuştur. Yaşam, akışını senden izinsiz sürdürmez. Bu bir teslimiyet değil, bir berraklıktır. Ve tam da bu nedenle modern psikoloji stoacı düşünceyi zihinsel dayanıklılık programlarına dahil etmeye başlamıştır.
Çünkü kaos karşısında sakin kalmak bir şans değil, bir çalışmadır.
Günün sonunda bilmen gereken şudur: zihin bir kas gibidir ve kaos anında ne kadar eğitilmişse o kadar derin ve dengeli kararlar alır. Stoacılık, zihnin bu kasını güçlendiren bir eğitim biçimidir. Kaos varsa onunla savaşma, ona anlam yükleme.
Sadece onu gör.
Ve ardından şunu sor: ben şu an neyi yönetebilirim? İşte o cevap seni güçsüzlükten özgürlüğe götürür. Modern çağın en hızlı yükselen ama bir o kadar da sert düşen alanı kripto para piyasası. Ve bu dünyanın doğasında yalnızca teknoloji yok. Bu dünya saf kaos üzerine kurulu. Bir yatırımcı için en tehlikeli şey bilmemek değil, bilmek isterken zihninin altüst olması. Çünkü kripto evreninde kesinlik yoktur. Tweetlerle değişen grafikler, söylentilerle tetiklenen satışlar, saniyeler içinde panikle boşalan cüzdanlar. Nörobilim burada çok net konuşur. Yüksek belirsizlik anlarında beynin karar merkezi olan prefrontal korteks devre dışı kalır. Yerini hayatta kalma dürtüsüyle hareket eden amigdala alır ve sen artık düşünerek değil, korkuyla ya da açgözlülükle hareket edersin. Bitcoin'in yüzde otuz düştüğü bir gecede panikle satış yapanlar, Ethereum'un A T H yaptığı günün ertesi yüzde yirmi düştüğünde elindeki her şeyi satanlar, hepsi aynı nörolojik döngünün içinde.
Tepki, korku, kaçış. İşte tam bu anda devreye felsefe girer.
Daha doğrusu stoacı disiplin. Stoacılık bize öğretir. Sana ait olanı yönet, ait olmayanı bırak. Bitcoin ne yapar, Ethereum ne zaman düşer, bu senin alanın değil.
Senin alanın, buna nasıl tepki vereceksin?
Bu da bir felsefi duruş meselesidir. Marcus Aurelius yüzyıllar önce yazdı. Dışarıda olan seni yıkmaz. Seni yıkan, ona verdiğin anlamdır. Kripto yatırımcısı için asıl sınav grafikler değil. Asıl sınav zihnini nasıl yönettiğin. Çünkü kazanç seni büyüleyebilir, kayıp seni yutabilir. Ama stoacı biri yükselirken de alçalırken de aynı kalır.
Sakin, net.
Hazır. Unutma, Ethereum bir gün yüzde seksen değer kaybedebilir. Bitcoin altmış bin dolardan yirmi bine düşebilir. Ama zihnin hala ılık bir su gibi sakinse, işte o zaman sen yatırım yapmıyorsun demektir.
Bir karakter inşa ediyorsun.
Ve bu karakter seni yalnızca kripto karşısında değil, hayatın tüm kaotik yüzlerinde ayakta tutar. İşte bu yüzden stoacılık bir portföy yönetimi değil, bir zihin yönetimi sanatıdır. Epiktetos'un hayatını sadece bir felsefi figür olarak okursan yanılırsın.
O aslında tüm zamanların ortak hikayesidir. İçeride yanan yangını dışarının dumanına kaptırmadan taşımak. Ama burada fark edemediğimiz bir şey var. Kaosların ölçeği. Hayat önümüze iki tür kaos çıkarır. Büyük kaoslar ve küçük kaoslar. Büyük kaoslar hayatı kökten sarsan olaylardır. Bir ölüm, büyük bir iflas, terk edilme, savaş, felaket. Küçük kaoslar ise gündelik hayal kırıklıklarıdır. Yolda beklediğin otobüsün gelmemesi, patronun seni görmezden gelmesi, telefonuna geç cevap verilmesi. Ama mesele şu, küçük kaosları büyük kaos gibi yaşarsan, gerçek büyük kaos geldiğinde içsel sessizliği bulamazsın. Çünkü zihin her sarsıntıya aynı şiddette tepki vermeye alışır ve artık ayırt edemez. Bu yalnızca felsefi değil, bilimsel bir gerçektir. Stanford Üniversitesi'nin duygusal adaptasyon üzerine yaptığı çalışmalarda görüldü ki, zihin küçük stresörlere karşı sürekli yüksek düzeyde kortizol üretirse, gerçek büyük krizlerde bu sistemi bloke eder. Yani gerçekten yıkılması gereken anlarda bile kişi boşlukta kalır, tepkisiz, donuk, karmaşaya karşı kör. Bu yüzden stoacılık yalnızca kriz anına hazırlık değil, gündelik duyguları eğitme sistemidir. Bir nevi zihinsel oryantasyon, işte tam bu noktada sinema devreye girer. Ingmar Bergman, yedinci Mühür filminde büyük bir vebanın ortasında bir adamın Tanrı'yla satranç oynamasını anlatır. Ama asıl mesele Tanrı değil, karakterin kendi korkusuyla kurduğu diyalogdur. Ve o filmde küçük korkularla yüzleşemeyen adam, büyük korkunun karşısında dona kalır. Aynı senin küçük bir kırılmayı trajedi sanıp, gerçek bir trajedi geldiğinde sessizliğe gömülmen gibi. Virginia Woolf'un Dalgalar romanında karakterler, gündelik hayatın sıradanlıkları içinde kaybolur. Ama büyük sarsıntılar geldiğinde yalnızca içsel ritmini koruyabilen karakter ayakta kalır. Çünkü kaos dışarıda değil, içeride büyür. Ve çoğu zaman küçük olaylar karşısında verdiğin büyük tepkiler, zihninin büyük olaylar karşısında nasıl davranacağını belirler. Bu yüzden stoacılar sabrı sadece büyük fırtınalar için değil, günlük rüzgarlar için de çalışırlar. Çünkü içsel eğitimi olmayan bir zihin, dışsal afete hazır değildir. Epiktetos bize öğrettiği şey belki de en yalın haliyle şudur. Tepkinin büyüklüğü, olayın büyüklüğünü yansıtmaz. Ama karakterinin büyüklüğünü ortaya çıkarır. Ve sen eğer her şeye aynı öfkeyi, aynı paniği, aynı hayal kırıklığını gösteriyorsan, kendine dönüp şu soruyu sormalısın. Ben neyin aslında küçük olduğunu fark etmeyi ne zaman bıraktım? Bazen hayat bir sahne gibidir. Ve sen aynı anda hem seyirci, hem oyuncu, hem de yönetmensindir. Ama çoğu zaman sahnedeki rolünü unutursun. Kendini yalnızca seyirci zanneder, oyunun sana oynandığını düşünürsün.
Oysa kaos bazen senin ellerinle sahneye konur.
Ve sen onun başrolüsün.
Ama asıl mesele şu.
Sen bu oyunu nasıl oynuyorsun?
Jean-Luc Godard bir filminde şöyle der: Bir hikayenin başlangıcı karakterin ne istediğiyle başlar. Ama hikaye o isteğin neye dönüştüğüyle biter. İnsan da böyle. Kaosa verdiği ilk tepkiyle değil, o kaos içinde nasıl dönüştüğüyle anlam kazanır. Mesela günümüz insanı büyük acılar yaşamadığı halde büyük tepkiler verir. Çünkü küçük hayal kırıklıkları büyütülerek sahnelenir. Sanki hayat daima trajedi yazmak zorundaymış gibi. Ama derinlikli yazarlar bunu tersine çevirir. Albert Camus'un Vebası'nda insanlar yavaş yavaş ölüme alışır. Ve o büyük trajedinin ortasında karakterlerin tepkileri giderek sadeleşir. Çünkü büyüklük tepkiyle değil tutumla ölçülür. Stoacılık sana sürekli büyük sahneler vaat etmez. Aksine iç sesi kısmayı, oyunculuğunu küçültmeyi ama karakterini büyütmeyi öğretir. Çünkü günümüzün en büyük problemi şudur. İnsanlar olaydan çok kendi gösterdikleri tepkilerin büyüsüne kapılır. Kızmak, sarsılmak, feryat etmek hepsi birer sahne. Ama gerçek dönüşüm bu sahnenin arkasında sessiz odalarda başlar. Ingmar Bergman bir röportajında şöyle der.
Sahnedeki en çarpıcı an bazen bir suskunluk olabilir. İşte stoacılık da sana bu suskunluğu teklif eder.
Tüm gürültünün arasında bir köşede sessizce düşünebilmeyi, bir olay olduğunda hemen reaksiyon vermemeyi,
Belki sadece birkaç saniye durmayı,
sadece nefes almayı ve işte o anda küçük bir kaosu büyütmeden geçmenin yolunu açarsın. Çünkü asıl büyük zihin, büyük fırtınaları değil, küçük rüzgarları bile sarsılmadan geçebilen zihindir. Yıl bin yedi yüz elli beş Kasım ayının ilk günüydü. Lizbon sabah saat sıfır dokuz kırkta uyandı. Ama kısa süre sonra her şey değişti. Avrupa'nın en büyük liman şehirlerinden biri olan Lizbon'da insanlar o sabah alışılmış bir günü yaşıyorlardı. Kimisi kiliselerde dua ediyordu, kimisi sokakta alışverişe çıkmıştı. İşçiler limanda yük indiriyordu, çocuklar sokaklarda oynuyordu.
Her şey sıradandı.
Ve tam da o anda yer titredi.
Bir sarsıntı geldi, sonra bir tane daha, sonra bir tane daha.
Ve birkaç dakika içinde şehir yıkıldı. Yaklaşık sekiz buçuk büyüklüğünde bir deprem, ardından dev bir tsunami ve en sonunda yangınlar. Lizbon'un üçte ikisi yok oldu. Binlerce insan hayatını kaybetti. Ama en büyük yıkım toprakta değil, zihinlerde yaşandı. Filozoflar susamadı. Voltaire bu olayı duyduğunda Tanrı'nın adaletini sorguladı. İnsanlar dua ederken yıkıldı, meyhaneler ayakta kaldı, kiliseler çöktü ama genel evler sağlam kaldı. Bu sorular yepyeni bir düşünce kapısı araladı. Bu olaydan on sekiz yıl sonra İskoçya'da Stirling kasabasında bir adam kendi evinin bodrumunda günde beş saat boyunca yazılar yazıyordu. O adam David Hume'du ve şöyle diyordu: mutlak düzen yoktur. Sadece zihnin aradığı düzen vardır. İşte burada stoacılık devreye giriyor. Çünkü stoacılar yüzyıllar öncesinden şöyle diyordu: dış dünyada mutlak bir adalet yoktur. Senin görevin olan biteni kontrol etmek değil, onun içindeki yolunu bulmaktır. Lizbon'daki felaketten sağ kurtulan bir taş ustası günlüğüne şöyle yazmıştı: "Evimiz yıkıldı ama sabah güneşi yine duvarın köşesine vurdu. O köşe yerinde duruyorsa ben de oraya tutunurum." Tarih bazen acıyı anlatmak için değil, onun içinden geçenleri duymak için yazılı. Ley ve stoacı bakış tam da burada başlar. Kaosun ortasında küçük bir köşe bulabilirsen, gölgesi kalan bir duvar, bir fikir, bir nefes, bir yön, işte asıl dönüşüm tam orada başlar. Yıl bin dokuz yüz otuz iki idi. Almanya'nın doğusunda küçük ama düzenli bir kasaba vardı, Gross-Schema. Nüfusu birkaç bini geçmeyen bu kasabada insanlar sade yaşıyor, toprağı ekiyor, mevsimlere göre hareket ediyordu. Kasabanın ortasından geçen nehir hem tarımı besliyor hem de yaşamın ritmini taşıyordu. Her şey olması gerektiği gibiydi, ta ki o geceye kadar. Kasım ayının son günleriydi. Saatler gece yarısını gösterdiğinde gökyüzü önce aydınlandı. Sonra karardı. Ardından nehir taşmaya başladı. Ama bu bir sel değildi. Bu içeriden gelen bir yıkımdı. Yer altındaki kömür madenlerinden biri aylarca süren dikkatsizlik, raporlanmayan gaz sızıntıları ve ihmaller nedeniyle infilak etti. Yer altındaki patlama nehrin yönünü değiştirdi. Toprak çatladı, sular doğrudan yerleşim yerlerine aktı. Ve birkaç saat içinde Gross-Schema diye bir yer kalmadı, yüzlerce ev çöktü. İnsanlar uykularında hayatlarını kaybetti. Hayatta kalanlar sabah uyandıklarında yalnızca sessizlik buldu. Toz, duman ve çamur içinde bir sessizlik. Felaketin kendisi büyüktü ama ardındaki sessizlik daha büyüktü. Çünkü o kasabanın hafızası silinmişti ve hiçbir yetkili sorumluluk kabul etmedi. Alman tarihçilerin ifadesiyle bu olay kurumsal unutkanlığın zirvesiydi. Ama biz bu olaya bugün yalnızca bir çevresel yıkım olarak değil, bir zihinsel prova olarak bakmalıyız. Çünkü stoacılık bize şunu öğretir. Bazı felaketler dışarıda değil içeride olur. Bazı yapılar yıkılmadan önce zaten terk edilmiştir. Tıpkı o madenin yıllarca uyarılara rağmen güçlendirilmemesi gibi.
İnsan zihni de bazen çökmeden çok önce uyarı verir.
Ama biz duymayız. Duymazdan geliriz. Gross-Schema felaketi bir kasabanın değil, bir bakış açısının çöküşüdür. Yüzeyde sakin görünen her şeyin altında biriken basınçla nasıl yok olabileceğinin sessiz örneğidir. Ve bu yüzden bu olay sadece bir tarih notu değil, bir içsel alarmdır. Stoacı bakışla baktığında görürsün ki, önemli olan sular yükseldiğinde değil, ilk damla düştüğünde ne yaptığındır. Çünkü nehir taştığında değil, o nehir yön değiştirirken kontrolünü kaybedersin. Ve bazen bir köy yok olur. Ama asıl felaket insanların olaydan hiçbir ders çıkarmadan hayatlarına devam etmesidir. İşte gerçek çöküş tam da budur.
Bazı felaketler bir günde olur ama etkisi bir ömür sürer. Bazı acılar sessizdir ama yankısı nesiller boyu devam eder. Ve bazı yıkımlar vardır ki toprağı değil, insanın içini yerle bir eder. Ama şunu unutmamalısın. Hayat sana her zaman bir düzen sunmaz. Bazen hiçbir şeyin anlamı yokmuş gibi gelir. Dualar cevapsız, planlar yarım kalır. Ve sen neye tutunacağını bilemezsin. İşte tam orada başlar stoacılık. Bir felsefe değil sadece. Bir duruş, bir tutum, bir yol. Çünkü senin görevin dünyanın ne yaptığı değil, senin bu dünyaya nasıl karşılık verdiğindir. Bir yer yıkıldığında orada kalmak değil, o enkazın içinden yolunu aramaktır. Kaos kaçınılmaz olabilir. Ama kaosun içinde kim olduğun hala senin seçimin. Ve bazen sadece bir duvar kalır.
Gölgesi bile yeter.
Bir fikir, bir nefes, bir yön.
İşte asıl dönüşüm tam da orada başlar.
Ve eğer yürümeye hazırsan yol hep seninle olur.